Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her hafta yaptığım MC çekilişini yine açıklıyorum arkadaşlar. Perşembe çekilişi başlatıyorum. Pazartesi ise açıklıyorum. Birazdan da paket açılışı olacak arkadaşlar. Şöyle hemen tarıyor arkadaşlar. 66 kişi katılmış arkadaşlar. Şöyle kazanan kişi sayısı 1, minimum etiket sayısı 1. Şöyle kazananı bir bulsun. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Birazdan Ronaldo paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Eymen Prox 1905 kazanan arkadaşımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi de paket açılışına geçeceğiz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar siz de çekilişlere katılmak istiyorsanız bildirimleri açın, kanala abone olun. Perşembe yine video gelecek. Pazartesi açıklama videosu gelecek. Şimdi paket açılışına geçiyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün Ronaldo gelmiş, Goat gelmiş arkadaşlar. Onun için paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen paket açılımı için 3500 My Club'ımız var. Şöyle ilk ücretsizimizi açalım hemen. Gelmiyor. Vermesi çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar az önce çekiliş açıkladım. Perşembe yine çekiliş gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Ronaldo için. Şöyle hemen videoyu beğenenler için bir 900 açtık. Gelmiyor. Şöyle Cristiano Ronaldo 107 seviye. Şey için de lazım arkadaşlar. Dünya kolektif için hemen diğer onlumuzu da açtık. Gelmiyor. Şöyle hemen atla dedik. Şu an Pickford geldi. 1700 My Club'ımız var. Takviyelendireceğiz tabi. Ronaldo gelene kadar açacağız arkadaşlar. Şöyle hemen içeride 129 kişi var arkadaşlar. Hemen 3. onlumuzda da bastık. Geliyor arkadaşlar. Kim geliyor? Şöyle bir bakalım kim geliyor. Ronaldo olsun. Haydi bakalım. Ronaldo mu geliyor? Nuno Mendes geldi arkadaşlar. İdare eder. Yani Vitinha gelse daha güzel olurdu ama bu da güzel. Şöyle hemen hepsini, geri kalanını serbest bırakıyoruz. Şöyle sildik. İçeride 119 kişi var. Bir tane tekli deneyelim. Şöyle gelmiyor arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, My Club çekilişi kazanan arkadaşımız nasıl istiyor onu yorumlara yazabilir. Eymen Progmes diye bir arkadaşımız kazandı. Hayırlı olsun. Ronaldo için açar. 3210 My Club. Biz de hemen My Club takviyemizi yaptık arkadaşlar. Şöyle hemen geri pakete geçelim. 4000 My Club'ımız var bu sefer. Şöyle Ronaldo, Goat. Severim arkadaşlar. Messi mi Ronaldo mu? Ronaldo. Şöyle hemen diğer onlumuzu da açtık. Geliyor arkadaşlar. Ronaldo olsun. Ronaldo olsun. Ronaldo. Hadi Ronaldo. Cristiano Ronaldo mu geliyor? Şöyle. İnşallah 3200 My Club'ı o arkadaşımız da Ronaldo'yu çabuk çıkartır. Hayır, Vitinha. Severiz Vitinha. Olur. Yeriz. Şöyle geri kalanları silelim. 3000 My Club'ımız var. Acaba Ronaldo çıkartabilecek miyiz? Şöyle hemen bir onlu daha vuralım. İçeride 198 kişi kalacak arkadaş. Şöyle Diogo Dalot renkli kart olarak geliyor. Geri kalanları siliyoruz. Ve 2200 My Club'ımız var. Şöyle hemen bir onlu daha deniyoruz. İçeride 88 kişi kalacak. Vermesi biraz zor arkadaşlar. 100 kişi arasından Ronaldo. Biraz ihtimalini düşürmüşler. Herkes Ronaldo istediği için. Hayaller 2008 Ronaldo, gerçekler 40 yaşındaki Ronaldo. Ama Ronaldo her zaman babadır, Goat'tır. Şöyle diğer onlumuzu da açtık. Geliyor mu? Hayır. Atla diyelim. Yine bir Pedro Neto renkli kart olarak gelmiş. Şöyle 4400 My Club'ımız kaldı. Şöyle My Club takviyemizi hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle yine bir 5000 My 3000 My Club aldık. Şöyle içeride 78 kişi var. Hemen onlumuzu açtık. Geliyor mu? Hayır. Yine renkli kart Nelson Semedo. O da Fenerbahçe transfer olmuştu Nelson Semedo. Şöyle geri kalanları silelim. 2700 My Club'ımız var. Şöyle hemen diğer onlumuzu vurduk. İçeride 58 kişi kalacak. Gelmiyor. Galiba 10 tane standart kart. Evet, 10 tane standart kart geliyor. Hepsini siliyorum hemen. 1800 My Club'ımız var. 2 tane onlu hakkımız var. Bakalım gelecek mi? Şöyle bir içeri girdik. Şöyle içeri girdik, bir çıktık. Hemen diğer onlumuzu da açalım. Açıyoruz. Geliyor mu? Hayır. Yine 10 tane standart kart gelişi arkadaşlar. İnşallah çekilişi kazanan kişi erkenden çıkartır. Şöyle 900 My Club'ımız kaldı. Şöyle hemen diğer onlumuzu da açıyoruz.
Yine gelmiyor arkadaşlar. Yine 10 tane standart gelişi diyecektim de yine bir renkli kart daha geliyor. Geri kalanları silerim. 75 My Club'ımız var. Şöyle hemen My Club takviyesine gidelim. İçeride 38 kişi kaldı. Konami bizi soydu bugün. Şöyle yine 3250 yapalım. Hemen My Club takviyemizi. Şöyle hemen satın alalım. Şöyle satın aldık. Evet arkadaşlar, aynı kişiye de bu paranın aynısını gönderip alacak o kendi artık. İnşallah erkenden Ronaldo çıkartır. Şöyle hemen açtık. Bu sefer gelecek gibi hissediyorum. Geliyor mu? Geldi. Ronaldo baba geliyor. Ronaldo babadır bizim için. Guat'ım geldi. Şöyle Ronaldo çok müthiş kart. Böyle bir kart yok. 107 seviyeye kadar çıkabiliyor. Çok müthiş bir kart. Çıkaran herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Çıkarmış mısınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle geri kalan oyuncuları sildik. Şöyle hemen kadromuza geçelim. Oyun planı diyelim. Hemen şöyle alınma sırasına göre sıralayalım. Hemen Ronaldo babayı alalım. Şöyle Nuno Mendes'i de alacağım da onun yerine şey aldık. Hepsini renkli kartlarla beraber alalım arkadaşlar. Şöyle 3-4 tanesini aldım. Hepsini aldım arkadaşlar. Şöyle babayı fullledik. Gördüğünüz gibi fulllemeli. Hemen 106 seviyeye kadar çıkabiliyor. Şöyle bir tane de güçlendirici deneyelim. Rastgele deneyelim. Ne gelecek? Defans dedi. İşe yarar mı? Yok. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.